Koşarak yanıma gel.
Geldim. Ana. Uuu. Tamam.
Ay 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 ay. Geri gir, geri gir.
Ne yapalım?
Sağdaki benim, soldaki senin.
bir, iki, üç.
Aşağıyı tut, ben yukarıdan gireyim. Ne diyorsun?
Olur. Oo, aşağısı güzel. Hazır mısın?
Hazırım.
Attım. Vur onu, vur. Kanka paso bana atıyorlar şu an her şeyi. Çıkamıyorum.
Normally, this chopper is for pickups from the dark zone only, pulling out highly contaminated material.
Senin için şöyle bir şey yapacağım.
But for the current op, we'll make an exception.
Faydası oldu mu bilmiyorum ama.
Bilmiyorum. <laughs> Şu an bir şey göremiyorum. Oh, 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 oh.
Var mı?
Sniper var.
Nerede?
Camda. Bana sıkıyor.
Oo. Bana da sıkıyor. Yukarıdaydı değil mi?
Lighthouse, this is Bluebird two, ready to retrieve the package.
Aldım sniper'ı.
Tamam. Canı çok azdı, iyi oldu.
Ay, bir tane daha sniper var.
Tamam. Nerede? Diğer camda mı?
Evet.
Ah siktir, vurdu beni.
Aldım.
Vurdu, düştüm.
Vurdu mu?
Dur. Araya doğru geliyorum. Çık gelme. Hiç odaya girme yani.
Tamam kanka.
Kesiyorlar.
Sniper'ın çıkmasını bekliyorum. Ölmedi.
Aşağıdayım. Beni bir kaldır la. Ağzım yüzümü abi. Ölmedim hala.
Hayır. Göstermiyor da kendini piç.
Gösterdi. Bir tane daha vurdum. İndir artık. Tamam.
Takıyorum şu aleti. Beni koru.
Hangi aleti? Alet mi o?
Helikoptere, helikoptere gitmemiz lazım. Evet.
Ha tamam hadi hadi.
Tamam, kaç kere?
Okey.
Lighthouse, this is Bluebird two. Package acquired and we are returning to base.
Ne kadar geri? Kim, kim vurdu lan?
Bluebird two out.
Koru, sen yukarıdan sıkmaya çalışacağım.
Kankam iki tane sniper var.
Tamam, halledeceğim.
Bana ne nişan alıyorlar şu anda? <clears throat> Ya ananı nasıl nişancılık ya? Aynı yere geliyorum şimdi.
Kanka o öyle böyle değil. Ananı sikeyim.
Gel gel aşağı in aşağı in aşağı in. Çabuk ölüyordun az daha.
Ölüyordum amına koyayım.
Dur lan dur. Çıkma.
Tepeden gelirlersen çok fena sikerler.
O Rogan var ya. O geldi şimdi. Burayı kesiyor şu an. Kankam aşağıya basıyorlar. Biraz yardıma ihtiyacım olabilir.
Geliyorum. Sikeyim.
Girme oraya, girme girme.
Öyle bir şey değil o. Gel geri.
Odaya kadar git, geliyorum. Odaya gir.
Tutamaz onları.
Sen saldır, düşersen ben seni kaldırayım. Dur orada, cam basıyorum. Nereye gittin ya? Gelen var mı?
Çıkma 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 çıkma.
Alet bıraktım. İndi mi o?
Yok orada da. Dikkat et.
Rogan yukarıda. Bir kendimi gösteriyorum.
Sniper'ın biri tamam.
Oha, oha. Abi çıkmasıyla vurması bir oldu. Yine aşağı beni kaldır. Bakmadı bile. Ben sana can basayım dur. Heh.
Hiçbir boka yaramıyor lan bu.
Yok lan, canını verdi işte. Oğlum buna ne yapacağız?
Yok. Kaçtı canım? otuzdu zaten. Birazcık vurdum.
Allah'tan aşağı atlarken denk getirdim. Kör noktada kaldı. Oraya bir alet atsam aslında harika olur. Başka kimse yok mu orada?
At kanka, yok.
Tamam ben koşuyorum. Benim kör noktamda şu anda. Koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum. Oraya kadar atmıyor. Koşuyorum. Koru.
Koş kanka.
Bekle, bekle, bekle.
Dur bekle. Bekle. Şarjör değiştiriyorum.
Önüne attım. Tamam. Bu onun dikkatini çeker. İyi mi?
Artık o yok. Dur bakayım öldürecek mi? Bitti, kaldırdı. Az canı kaldı.
Tamam, onun koruması gitti.
Biz bunu sikeriz.
Koruması gitti Allah'tan.
Tamam. Kaçıyor piç.
The chopper with the evidence is
Götten vurdum.
Ha! Amına
inbound on H Q.
Götten vurdum.
kodum seni.
Götten.
I know we took civilian losses, but there would have been a lot more if you
Lan.
<laughs>
hadn't been there.
<laughs>
Benim o ben.
Excellent work, Agent.
Kanka şeyi aldım ke- kendi sniper'ımı vuruyorum vuruyorum kaçıyor.
Güzel indirdik abi. Lan lan ben öldüm. Lan ben niye öldüm?
Aha. Biri daha var.
Kanka burada adam var. Adam var adam. Biri daha var. İn aşağı.
Çık geri.
Aşağı düştüm. Geliyor bu, sen bana gelme. Ya bu adam yüzünden oyun şey boka girmesin ya. Bekle orada, ben kaldır diye geliyorum. Sakın. Yattım oraya ben.
Kanka bu adam benim üstüme geliyor.
Biliyorum kanka ben öldüm, benim ben canlanamıyorum. Hiç yok mu? Atacağım bir şey Q'ya falan. O aleti yok mu?
Yok kanka. Ananı sikeyim.
Bombayı kendi önüne mi attın?
Okay, Amherst's notes were definitely a game changer.
Bomba attı olduğun yere.
Such a schmuck. I always knew he was a shithead.
Siktir, yatırıyordu az daha. Yattın mı?
I uploaded a report on it. Have a look.
Hayır.
Çıkma çıkma.